Ve devam edelim fındıkla. Şimdi koronavirüs gibi asıl zararlıların olduğu bir başka bölümde fındık. Üretici fındık fiyatı yirmi beş lirayı gördüğünde oldukça mutluydu. Fiyatın yukarı çıkması da gerekiyordu. Umutlar da bu yöndeydi. Ama her yıl olduğu gibi, her yıl yapıldığı gibi fiyat oyunları yine devreye girdi. Kan emiciler fındık fiyatını yirmi bir Türk lirasına kadar düşürdü. T M O alım süresini uzattı ama fiyatta herhangi bir revize gelmedi ve bunu da fırsat bilen kan emiciler fiyatı yirmi bir liraya kadar çekti. Üretici direnmekte, direniyor. Hatta bugünlerde fındığını satmak yerine evde kırıp yerim diyor.
Şimdi fındığı satma değil yeme vakti. Serbest piyasada yirmi bir lira seviyelerine kadar düşen fındık fiyatı elinde fındığı bulunan üreticileri tedirgin etti. yirmi beş yirmi altı lira seviyelerinden bir lira bir lira geriye gelen fiyatlar son olarak yirmi bir lira elli kuruş seviyesine kadar düştü. Ocak ayının son günlerinden itibaren yükselmesi beklenen fındık fiyatı düşmeye başlayınca üretici bu durumu kendince protesto etmeye başladı. yirmi altı liraya satmadığım fındığı yirmi bir liraya hiç satmam diyen üretici bunun yerine fındığı evinde kırıp yemeye başladı. Sosyal medyada dalga dalga yayılan bu durum birçok üreticiden de destek gördü. Fındık üreticileri evlerinde kırıp yedikleri fındıkların fotoğraflarını sosyal medya hesaplarından paylaşmaya başladı. Ziraat mühendisi Haluk Şensoy'un da destek verdiği akım tüm üretici kesimlerinde destek gördü. T M O'da dahi yirmi iki lirayken fındığını yirmi bir liradan satmayacağını ifade eden fındık üreticisi, fiyatların serbest piyasada yeniden yirmi altı lira seviyesine çıkmasını bekliyor.